Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz diyorum. Ee, bu video ne ile ilgili? Şu şöyle, <laughs> bir dakika dur, heyecanlandım. Ee, ya çok önemli bir şey yok da. Şimdi Jüpiter altı derecelerde retro pozisyonda. Hani böyle bir derecelere bakıyordum. Ee, Haziran ayında da Haziran ayının işte ortaları gibi on beş, on altısı, on yedisi gibi, yani yirmileri gibi yine altı derecelerdeymiş, e, düz pozisyonda. Ben o vakit e, bir açılım yapmışım. Kart açılımı. Orada e, iğneyi kendimize batırıyoruz diye bir açılım. E, biraz dinledim ben. Zamansız bir açılımdı o açılım. E, bir kere yaptım. Bir denemelik yaptım yani. E, hani çok açıkçası çok talep olmadı. Zaten o aralar biraz e, kanalım birazcık daha <laughs> sıkıntılıydı benim. Her neyse. E, şimdi şununla ilgili bir bilgilendirme yapacağım. Ben bu videonun e, yorum, yorumlar kısmına o iki videonun, yani part bir ve part iki olarak yapmışım. Yani iğneyi kendimize batırıyoruz part bir, yine iğneyi kendimize batırıyoruz part iki. Bu ne demek? Şu demek. Yani kendi karanlık yönlerimiz neymiş? Yani ilişkilerimiz bozulmuş, küslükler girmiş, işte kalp kırıklıkları olmuş, o sana küsmüş, sen ona küsmüşsün, bir şeyler olmuş ama bu neden olmuş? Yani senin buradaki payın neymiş gibilerinden bir açılım oldu. E, açıkçası Merkür gölgeli günlerindeyken, yani retroya doğru gidecekken, e, Jüpiter'de retroda iken hani böyle bir iç çalışma yapmak adına e, kendi iç e, yanlış ya da hatalarımız, hatalarımızı ya da kusurlarımızı görmek adına e, bir fırsat diye düşünüyorum. Sizler şimdi bu yorumlar kısmına e, linkini bıra- bırakacağım videoları. E, oradan, e, o videolardan burcunuzu zaten o, o videoların yorumlar kısmına da e, şeyleri, dakikaları yazmışım tüm burçların. Oradan e, burcunuzun dakikasına tıklayarak e, o burcunuzun o iğneyi kendinize batırıyorsunuz kısmını izleyerekten bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Eğer o videolara bakın, dinleyin. Eğer gerçekten faydalı bulduysanız, buluyorsanız, zamansızdı çünkü. Dilerseniz o videoların altına eğer bu açılımın ikinci e, serisi gelsin istiyorsanız, hani açıkçası düşündüm bir daha böyle bir açılım yapsam mı? Hani iğneyi kendimize batırıyoruz. Bizim ilişkilerdeki bizim problemlerimiz neymiş? Yani faydalı olabileceğini düşünüyorum. Niçin düşünüyorum? Zira Güney Ay düğümü terazide biliyorsunuz. Ve şu dönem ben o videoları yaptığımda Güney Ay düğümü iki derecelerde, iki üç derecelerde akrepteymiş. Şu anda Venüs iki üç derecelerde akrepte. Ve Jüpiter de o zaman altı derecede normal pozisyonda boğada. Bugünlerde de Jüpiter altı derecede, hatta bugün normal poz-, e, retro pozisyonda. Açıkçası hani Uygun bir zamanlama olduğunu düşünüyorum. İlişkilerle ilgili Güney Ay düğümü terazi ya, e, ilişkilerdeki yapılan yanlışlar, hatalar nedir ve ne olabilir? Bizim buradaki hatalarımız ve tutumlarımız nedir diye e, anlamak adına ve dediğim gibi Merkür Retro'ya giderken gölgeli günlerinde bir iç çalışma yapmak adına, kendimizi e, sorgulamak adına e, yararlı bir videolar olduğunu düşünüyorum. İşte şimdi sizler bu videonun yorumlar kısmına eklediğim videoları izleyin. Burcunuzun videosunu izleyin. Bakalım hani sizin e, ilişkilerdeki yanlış tutumlarınız, e, karanlık yönleriniz neymiş? Neden ilişkileriniz bozulmuş, bozulduysa ya da bir küslük girdiyse bu tutumlarınızı değiştirmek adına neler yapabilirsiniz diye orada bilgilendirme yapmışım. Dediğim gibi eğer bu videolar yararlı buluyorsanız o videoları bir ikinci seri çekelim mi, çekmeyelim mi? Onunla ilgili de dilerseniz bu videonun altına, dilerseniz ya da bu videonun altına bırakın. Evet, ikinci bir seri o videoları izleyin. İkinci seriyi çekip çekmemem, çekelim mi çekmeyelim mi? Bunun yorumunu da bu videonun altına yazın. Eğer böyle evet yeteri kadar e, hani çekelim bu iyi olur diyen olursa evet ikinci seriyi yapacağım. Ama yok ne gereği var ya bizde <laughs> boş ver bizim karanlık yönlerimizi diyecekseniz de e, evet çekmeyiz diye düşünüyorum. Evet böyleydi. <laughs> Her zaman heyecanlanıyorum video çekerken. Bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ee, iğneyi kendimize batırıyoruz. İlişkilerdeki bizim problemlerimiz nelerdir? Biz hangi hataları yapıyoruz? Ee, nasıl yanlışlar yapıyoruz? Nasıl yanlışlar yapmışız da ilişkilerimiz bozulmuş ve bunları nasıl düzeltebiliriz diye bir videoydu. Aynı videodan istiyorsanız bu videonun yorumlar kısmına yazacaksınız. Evet bu kadar. Umarım anlatabildim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ee, Güney Ay düğümü terazi olduğu için hani bunun faydalı olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Hazır Merkür de retroya doğru giderken hani bir iç çalışma yapılabilir. Evet bu kadar.